Çok olmuş yani. Aslında boyuyoruz diyorlardı ama işte mesela böyle oluyor. İnsanların görmediği kısımlar böyle bırakılıyor işte. Evet arkadaşlar, şu anda vinç yanaşıyor. Vinç şu arka taraftan evi alacak. Şu arka tarafta kalıyor zaten. Arka taraftan evi alacak. Buradan kamyona koyacak. Kamyonla da şeyler gidecek bakalım. Evet, şu anda vincin zincirlerini bağlıyor. Onu konteynerin dört köşesine bağlayıp oradan yukarıya kaldıracak. Bakalım. Ben de yakından ilk defa görüyorum böyle bir aşamayı. Adam şu anda bağlıyor onları. Konteynerin dört köşesine böyle kanca yapıyorlar. Şurada gözüktüğü gibi, şurada biraz gözüküyor. Onlara bağlıyor. Onlardan da çekiyor. Hatta oradan takacak herhalde bir tane şu anda. Bakalım. Bir tanesini ona takması lazım.
Ya daha bir jeneratör.
Evet, bir tanesini ona taktı zaten. Abi jeneratör buradan geçti. Şimdi bir tanesini da kaldıracak bakalım. Bekliyoruz. Evet, şu anda kaldırmaya başladı. İlk 27 metrekareyi kaldırıyor şu anda. Sağa sola çarpmadan kaldırmaya çalışıyor. Evet, şu anda kalkıyor. Belki ikincisine ben bir daha tekrardan aşağı inmem. Çünkü çok da yakın bir mesafe değil. Bir daha inecek inecek olmasın. Belki ikinciye gelmem ben. Ondan dolayı bakalım. Evet, şu anda kaldırmaya başladı. İlk kısım bu ön kısım. Verandanın iç kısmında kalan ön kısım oluyor burası. Şu anda burayı kaldırıyor. Bakacağız. Alttan halat da yapıyor galiba. Çok biz yakınına gitmiyoruz ki tehlike oluşmasın diye. Çünkü her an her şey olabilir. Altında durmamak lazım. Kenarında durmamak lazım. Sonuçta insan yapımı bir şey. O yüzden biz uzak dursak daha iyi. Ben buradan çekimi güzel alabiliyorum zaten. Güzel bir görüntü çıkıyor. Tam açısı iyi oluyor yani burada. Bakalım. Şu anda aynen bayağı da uzunmuş ya. Oradan kalkınca birazcık uzun durdu bayağı. Aslında orada çok bize uzun gibi gelmiyordu ama 29 metreye, aynen 9 metreye 3 metre oldu. 27 metrekare ön taraf. Salonla mutfağın olduğu kısım. 27 metrekarede arka odaların olduğu kısım. Tuvalet ve odaların olduğu kısım. Evet, alt saçını da şuradan görebilirsiniz.
Fena değil. Yani 6 de çok fena değil. İyi sayılır. Ama tabii bir boyansaydı daha iyi olabilirdi. Böyle boyasız bırakmaları hoş olmamış yani. Aslında boyuyoruz diyorlardı ama işte mesela böyle oluyor. İnsanların görmediği kısımlar böyle bırakılıyor işte. Ondan dolayı diyorlar ya hani bir yerin masanın altında kalan kısmı en iyi tahtayla yapacaksın diye, en iyi çiviyle çakacaksın diye. Ondan dolayı boşuna demiyorlar. Bakın mesela arada kalan kısımları nasıl yapmışlar. Bence hoş değil yani. Arada kalan kısımları böyle yapmışlar. Bakalım. İlk konteyneri koyacak. Birazcık dışarıda kalacak herhalde bir iki metre gibi çünkü öyle denk geliyor. Şeylerin de kancaları iyi gibi duruyor şu anda. Zaten burası arada kalacak için çok önemli değil ama tabii böyle yapmasalar daha iyiydi yani. Yani ben böyle yapmalarını tercih etmez mesela. Bak arada kalan kısımlar yine boya atmamışlar buralarına. Böyle çok temiz bir görüntü yok. Şu anda çok hızlı oldu ya. Yani 3 dakikada herhalde koydu. Gayet güzel, temiz, hızlı oldu. Temiz iş. Şu anda Aydınpınar Caddesi'ndeyiz burada. Burada konteynercıların oradayız. Burada 3-4 tane bu yol üzerinde konteynercılar var. Şöyle ilk konteynerin koymasını tamamlıyor. Aynen. 50 saniye falan kaldı dışarıda. Ya çok önemli değil, o kadar iyi. Aslında şu kamyon böyle eğik durmasaydı daha iyiydi ama eğik durmasaydı daha iyi olabilirdi. Ve şu anda tam olarak indiriyor. Tam olarak bıraktıracak. Evet. Yine araban eğimde durdu biraz ama çok önemli değil herhalde. Kendisi şey yapmıyor. Bakın mesela buraları da boyamamışlar. Buralarda böyle boyası kalmış. Arada kalan kısımlar değişti. Burası böyle salon tarafı oldu. Şöyle. En güzel tavanlar oldu bu arabanın. Arabanın diyorum, bu evin. Ben en çok tavanlarını beğendim bu evin. Evet, şu anda buradan koydu. Burada da vinççi arkadaşımız var. Burası ön tarafı oldu yani. Evet abi yine spanzetlerle bağlıyor ki herhalde. Kayma olmasın falan diye. Ondan dolayı olduğunu düşünüyorum. Yine köşelerde dört bir köşeden spanzetlerle oralarına bağlayacak herhalde. Dört bir köşeden bağlıyor. Şu an nakliyeci abi sabitlemelerini güzel bir şekilde yaptı. Nakliyeci abi daha içinde daha net birisi gibi duruyor böyle. Daha sağlamcı gibi duruyor. Ona bağlama falan dediler ama o yine de bağlıyor. İşini sağlam alıyor, güzel. Sağlam iş yapan adamı seviyorum. Burada da böyle hazır konteynerler var arkadaşlar. Yine Fransız camlı. Şöyle. Şu münefliği ben sevmiyorum ama tabii sevdiğim bir şey değil. Mesela buraya böyle yapmışlar. Kendilerine yemek odası gibi yapmışlar herhalde burayı böyle.
Şurada şöyle yine bir odası var. Bu 42 metrekare. Aynı bizim tarz ama sadece bunun boyu 7 metreye 3 metre. 21 21 42 metrekare oluyor. Yine tuvaleti, banyosu. Bakalım. Aynı büyüklükte tuvalet, banyo. Sadece bizim tuvaleti bu tarafa koymuş, sonra o tarafa koymuş. Onun harici diğer yerler aynı. Yine Fransız camlarını bu şekilde koymuş. Fransız cam bizim mesela biz kapıyı ortaya aldık. Öyle daha böyle dışarıdan baktığında nizami duruyor. Bunda Fransız camlar iki tarafa koyulmuş. Mutfak dolapları tabii ki haşat yani. Bence çok kötü. Şu bak mesela daha şimdiden buraları falan kalkmış. Hiç iyi bir görüntü yok. Şu anda ilk konteynerimiz yola çıktı. O gidiyor. Diğerini de buraya yola koyacaklar. Diğer yüklemede. Bundan sonra olacak. O gidecek gelecek. Onu indirecekler orada. Sonra tekrardan geri gelecek. İlki gitti. Bakalım hayırlısı olsun. İkincisini de şimdi buraya çekecekler. O abi yine orada. Diğerini bağlayıp buraya çekecek. Evet, şu anda ikinci konteyneri de oradan kaldırdı arkadaşlar. Evet, bu da şu anda geldi ve bunun da aynı şekilde bu taraflar haşat yani. İnsan böyle yapmaması lazım ya. Bilmiyorum, yanlış işte. Yani görünmeyen yer olunca hemen böyle yapıyorlar. Yani ikinci aldı, yola bırakacak buraya. Ondan sonra kendi üzerine de platform kısımlarını alacak. Evet, bunu da buraya yere indirecek. Ondan sonra ikinci seferde bunu almaya gelecek. Ben ikinci sefere gelmem zaten. Burada zaten yükleme aşaması bittikten sonra kurulum aşamasını part 3 diye atarım size. O şekilde bir şey yaparız. Bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda da veranda ve alt tabla kısmı vince yükleniyor. Vincin sırtına yüklenip vincin sırtından beri direkt gidecek. Burada da arkadaşlar bu alt tabloları falan yapıyorlar. Şu anda vinci yükleyecekler bakalım. Alt tablosunu alıyorlar şu anda. Verandanın alt kısmıyla birlikte. Evet, ben de vincin arkası kurtaracak mı diye düşünürken şurada bir ek yeri varmış herhalde. Onu da çıkarıyorlarmış. Şuradan şöyle geliyor şu anda. Arkasına yükleyecek. Evet, şu an alt tablo kısmı yükleniyor. Çok kavgalar yaşıyoruz burada arkadaşlar. İlle de para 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 diye bir adam var burada. Bilmiyorum, bir daha buradan Allah korusun bir daha buradan alışveriş yapan yani. Bilmiyorum da. Şu anda indirdi.
Evet arkadaşlar, yükleme aşaması buraya kadardı. Bunu part 2 olarak yayınlayacağım. Part 3 için, yani kurulum için beklemede kalın. Yani kurulum aşamasını tek tek size videolarını çekeceğim. Oraya kurarken, indirirken onları da bir şekilde video çekeceğim. Şimdiden hoşça kalın, sağlıkla kalın.